Konuğumuz İHD Merkez Yürütme Kurulu üyesi Nuray Çevirmen. Sayın Çevirmen merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Doğrusu nereden nasıl başlanacağına dair de insan zorlanıyor bazen. Sincan hapishanesinde yaşananlar, ceza infaz gözlem kurullarının uygulamaları, bunlar zaten başlı başına bir garabet. Şimdi son dönemlerde adli mahkumlardan olsun, politik olarak ister cemaatten ister başka yapılardan olsun ağır hasta tutsaklar adeta hapishanede idam gibi ölümle karşı karşıya kalıyorlar. Çok ağır hastalar var. %98 engelliler var bu hastalar içerisinde. 3 aylık, 3 günlük, 5 günlük, 10 günlük çocuklarıyla olanlar var. Buradan sorayım, nedir bu tablo? Bu tablo nereye doğru gidiyor? Gerçekten bu kadar mı duyarsız bir toplumun içindeyiz, yoksa çok despotik bir yönetimle mi karşı karşıyayız?
Yani aslında buna şöyle cevap vermek gerekir. Mevcut içinde bulunduğumuz devlet yapısı ne yazık ki halkını sadece cezalandırma yolunu seçmiş bir sistem inşa etmiş durumda. O nedenle bugün Türkiye'de 400'ün üzerinde hapishane var, 420 bine yakın mahpus var ve bir hapishane sistemi, rejimi inşa edilmiş durumda. Bu kadar fazla mahpusun olduğu, bu kadar cezaevinin olduğu ve aslında sürekli olarak bir sirkülasyon da söz konusu olduğunda çok daha fazla kişinin, vatandaşın cezaevlerinden geçtiği düşündüğümüzde hak ihlallerinin de çok yoğun olması doğal olarak da kaçınılmaz. İnsan haklarına duyarlı olmayan, imzalamış olduğu sözleşmelere taraf olup ancak bunun yükümlülüklerini yerine getirmemiş olan, hukuk normlarını eğip büken, insancıl hukuk normlarını kabul etmeyen ne yazık ki böyle bir sistem var. Bu sistemin içerisinde de gerek politik mahpuslar, cemaat hükümleri olsun, adli mahpuslar olsun bir bütün anlamında aslında toplumu da bir şekilde hissizleştirmiş, duyarsızlaştırmış bir iktidar yapısıyla ne yazık ki hapishanede mahpuslar eziyet çekiyorlar. Çok ağır hastalar var. Örneğin Sincan'da bir kadın mahpus var. İki bacağı da yani ampute, iki eli çalışmıyor, hiçbir ihtiyacını kendisi karşılayamıyor. Para cezası hapis cezasına çevrilmiş durumda ve hapishanede tutuluyor. Şimdi cezaevinde kalamayacak olduğu o kadar belli olmasına rağmen ve sizin de başta söylediğiniz gibi.
Bu dediğiniz adli tutuklu mu hocam? Bu dediğiniz adli tutuklu mu?
Evet. Adli tutuklu, evet.
Çok ağır olmalarına rağmen, yani %98, %99, %96 çok ağır engelli olmalarına rağmen hapishanede ısrarla tutuluyor. Şimdi hastane sevkleri zaten yapılamıyor. Kendi bakımlarını karşılayamıyor. Yani o kadar çok fazla var ki bu tür mahpuslar. Ancak ısrarla tutuluyor. Cezaevi idareleri de aslında bu mahpusların hapishanede kalamayacağı yönünde aslında beyan ediyorlar fikirlerini ya da bu yönde girişimde hani kısmen de olsa bulunsalar da ancak mevcut olan hukuk sisteminde bir sıkıntı var. Yani gerekli mekanizmalar yeterince işletilmiyor ya da hızlı işletilmiyor ya da hiç işletilmek istemiyor. Örneğin siyasi mahpuslarda söz konusu olduğunda işte bugün ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olan mahpuslar ölünceye kadar hapishanede tutulmaları nedeniyle yaşamlarını kaybediyorlar. Yani bir gün bile dahi cezaevinde kalamayacak mahpuslar cezaevlerinde ısrarla tutuluyor. İşte Metris R tipinde Abdülkadir Kuday yaşamını kaybetmişti. Ve ayrıca bunun haricinde de ağır olan hasta mahpuslar, tek başlarına yaşamını devam ettiremeyecek mahpuslar da yine yüksek güvenlikli hapishanelerde tek başlarına tutuluyorlar. Pek çok risk barındırıyor doğal olarak da. Yani bir takım atak geçirme riskleri var, kriz geçirme riskleri var. Mutlaka yanında birinin olması gerekir. Butona ulaşma durumu olmayabilir. Bu mahpus yanında birisi olmadığı müddetçe herhangi bir yardım çağırma olanağından da mahpus ne yazık ki mahrum kalmış durumda. Yani sağlık haklarının engellenmesiyle ilgili pek çok sorunla da karşı karşıya kalıyorlar. Zaten bu üçlü protokolden kaynaklı olarak da çok yoğun sorunlar var. İşte İçişleri Bakanlığı'na bağlı bu jandarmanın sürekli olarak sevkleri ertelemesi söz konusu. Örneğin Sincan'da akşamdan geliyorlar, işte sabahleyin hastane sevkin var, hazırlan diyorlar. Sabahleyin hastane sevkin iptal etti. Yani aylarca süren böyle bir durum da söz konusu. Şimdi mahpuslar hastaneye ne zaman gidecekleri belli değil. Yani aylar süren bir süre söz konusu. Hastaneden sevk alınmış ve sevkleri iptal ediliyor. Zaten hastaneden sevk alabilmek uzunca bir sürece yayılan durum. O nedenle de neredeyse yılları bulan bir süreç söz konusu. Bu süreç içerisinde hastalıklar ilerliyor, kronikleşiyor, artık geri dönülemeyecek bir hal alıyor. Doğal olarak aslında bütün açısından baktığımızda hapishaneler resmen bir eziyet çekme, işkence çekme kurumları haline geldi diyebiliriz. Yani bütün hasta mahpusların neredeyse artık tek bir hastalığı yok. Kronik onlarca hastalıkları olan mahpuslar var. İlaçlara erişimde sorunlar var, sevkleri yapılmıyor. İşte ağız içi araması dayatılıyor, insan onuruna aykırı. Bütün bunlar bir araya geldiğinde de çok büyük sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki. Şunu da sormak lazım. Yani buradan sizin anlattıklarınızdan da kamuoyundan gördüklerimizde de baktığımızda sanki herkes kendi acısını kendi içinde, kendi mahallesinde, kendi toplumunda, kendi cemaatinde yaşıyormuş gibi görünüyor. Gerçekten bunu aşmak nasıl mümkün olacak? Korkunç hak ihlallerinden söz ediyorsunuz. Bu ihlalleri ortadan kaldırmanın yol ve yöntemleri ne olmalı? Yani sonuç itibariyle kişinin işlediği suç varsa da ne olursa olsun o hasta ise, mahpus ise ondan kaynaklanan hakları, hukuku var. Bu hukuk da tanınmıyor. Buna karşı toplumun diğer kesimlerine, sizin gibi hak örgütlerine, siyasete hangi görevler düşüyor? Gerçekten ne yapmak lazım?
Yani sivil toplum kuruluşları ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar ama toplumda bir böyle bir sizin de bahsettiğiniz gibi hani herkes kendi mahallesinin acısına üzülüyor ya da onun için mücadele etmeye çalışıyor. Oysa ihlal dediğimiz şey, yani hapishanelerde olsun ya da başka gözaltı merkezlerinde, farklı şekillerde kapatma mekanlarında yaşatılan işkence aslında ya da kötü muamele ya da sağlık hakkının ihlali aslında sadece belli bir grubu etkilemiyor. Öyle gibi düşünülse de aslında insanlığa karşı bir suç teşkil ediyor. Doğal olarak da toplumun tamamını da etkileyen bir kesim. Yani bir gruba yapılan işkence bir başka gruba yapılmayacak diye bir şey söz konusu değil. İhlaller eğer hiç kimseyi gözetmiyorsa mücadele açısından da hiçbir grubu, hiçbir kimliği gözetmeden bir mücadele yürütülmesi lazım. Yani sonuç itibariyle bu hapsetme sistemi hepimizi etkileyen bir sistem. Çünkü hiçbirimizin yarın cezaevine girmeyeceği, gözaltına alınıp tutuklanmayacağının bir garantisi yok. Mevcut olan duruma baktığımızda zaten bunun olabileceği, herkesin aslında cezaevine girmeye aday bir birey olduğunu söylemek abartı değil. O nedenle de bu kadar sorun varken, bu kadar sıkıntı varken bu sorunların da toplumsallaşması ve kitlesel bir mücadeleye evrilmesi lazım. Yani bugün yüksek güvenlikli hapishanelerde tutulma, insanların intihara sürüklenmeleri, sadece belli bir grubu ya da işte adli mahpusları etkileyen bir durum değil. Yani insanların cezaevlerinde yaşamını etkilemesi tüm toplumun sorunu. İşte 2024 yılı içerisinde 800'ün üzerinde mahpus hapishanelerde yaşamını yitirdi. Ceza tevkif evleri ya da Adalet Bakanlığı bu mahpusların ne şekilde öldüğünü açıklamıyor. Yani ilk rakamı açıkladığında 700 civarındaydı, 700'ün üzerindeydi. Doğal nedenlerle gibi bir ibare kullandı. Yani hani Mümkün mü 800'ün üzerinde bir mahpus yaşamını yitirsin de doğal nedenlerle olsun? Şimdi yaşamını intihara sürüklenen mahpuslar var, şüpheli ölümler var, hastalıkları nedeniyle yaşamını yitirenler var. Aslında söylemem istediğim durum şu: hapishanelerde yaşatılan tüm ölümler önlenebilir ölümlerdir. Çünkü bu insanların yaşamları aslında ceza tevkif evlerinin görevlendirdiği ya da yetkisi altında olan cezaevlerindeki görevliler eliyle haklarını kullanıyorlar. Sağlığa erişimleri de o görevliler eliyle oluyor, adalete erişimleri de, tüm hakları da o görevlilerin. Çünkü mahpusun kendi hastanesini seçme hakkı yok, kendi doktorunu seçme hakkı yok. İstediği zaman hastaneye gitme şansı yok, İstediği şekilde beslenme şansı yok, giyinme şansı yok, haberleşme şansı yok. Doğal olarak da bütün yaşamı aslında çerçevesi görevliler tarafından çizilen bir sistem içerisinde. O nedenle de yaşam hakkını mutlak suretle devlet korumak zorunda. Eğer korumuyorsa yaşam hakkını ihlal ederek bir suç meydana geliyor. Ancak bugünkü sisteme baktığımızda bu kapatma mekanları hiçbir şekilde denetlenmediği için sadece işte tek girebiliyor, işte milletvekilleri kısmen girebiliyor ama sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri bu kurumlara girip gerekli incelemeleri yapamıyor.
Evet.
Herhangi bir durum, işkence, kötü muamele söz konusu olduğunda soruşturmaların ne şekilde yürütüldüğünü bilmiyoruz. Bir cezasızlık politikası hakim. Çünkü infaz koruma memurları tarafından işkence, kötü muameleye maruz kalan mahpusların avukatlara aktarımları ya da yazdıkları mektuplarda infaz koruma memurlarının bir cezasızlık zırhıyla korunduklarını zaten kendileri ifade ediyorlar. Yani bize gelen başvurularda en azından kendilerine bunu uygulayanlar bu şekilde beyanda bulunduklarını söylüyorlar. Bu zaten fiili bir durum aslında ortaya koyuyor. O nedenle toplumun bilgisinden, siyasetin bilgisinden, ilgisinden mahrum bırakılmış, hiçbir şekilde toplumun gözünün önünde olmayan bu kapatma mekanlarında gerçekten insanlar kaderleriyle baş başa kalmış durumdalar. Ve bu kaderleri de ne yazık ki bu görevliler tarafından tayin ediliyor ve çiziliyor.
Peki son olarak şunu sorayım. Uluslararası kurumlar esas itibarıyla da Avrupa kurumları, yani bu konuyla ilgili duyarlılık ifade eden ve Türk hukuk sistemi açısından da bağlayıcılığı olan kurumlar. Gerçekten bunlar bu hak ihlalleri konusunda görev ve sorumluluklarını tam anlamıyla yerine getiriyorlar mı? Bunun önündeki engeller ne?
Yani aslında hani Türkiye'nin dahil olmuş olduğu uluslararası kurumlar, bir de sözleşmeler var. Yani Türkiye'yi bağlayan aslında pek çok, aslında kendi anayasası ve hukuk normları da aslında kendisini bağlar. Ancak dediğimiz gibi hani Türkiye'de bir ikili hukuk sistemi, ikili bir infaz rejimi mevcut olduğu için mahpusların lehine işletilmeyen bir durum söz konusu. Şimdi bu kadar sorun varken uluslararası mekanizmalarında Türkiye üzerinde yaptırımları mevcut. Ancak ne yazık ki sadece kaygı duymakla, işte üzülmekle yetinen bir durum söz konusu. İşkenceyi önlemeyle ilgili ne yazık ki etkin bir mekanizma yok.
Evet.
Varsa da mevcut olan sistem bu mekanizmayı önemsemiyor. İşte mesela 2024 yılında Birleşmiş Milletler'in bir rapor açıklandı. Türkiye'nin ihlallerine dair verilen bilgiler doğrultusunda tavsiye kararları verdi. İşte İdari Gözlem Kurulu tarafından tahliyelerin engellenmesine dair, yüksek güvenlikli cezaevlerinde mahpusların tutulmasını hücre cezası olarak nitelendirdi ve aslında bunun olmaması gerektiğini belirten bir takım tavsiye kararları verdi. Bunlar çok önemli. Ancak bunlar Türkiye kamuoyunda hem belirlenmiyor hem de mevcut olan iktidar bunu dikkate bile almıyor. Yani hani dediğim gibi hukuku eğip bükerek kendine daha uygun bir norm haline getiren sistem uluslararası mekanizmaların vermiş olduğu kararların hiçbirini zaten dinlemiyor.
Evet. Peki.
O nedenle gerçekten iyi bir mücadele, insan haklarına dayalı hukuk normlarını, insancıl hukuk normlarını işletme konusunda kamuoyunun bir duyarlılık göstermesi gerekiyor. Yani bu dediğimiz gibi her mahallenin kendi acısına üzülmesiyle değil, bu hepimizi etkileyen bir durum söz konusu. Bütün ihlallere hep beraber karşı çıkmamızla ancak önleyebileceğimiz bir sistem var karşımızda.
Bir gerçeklik var. Evet, aynen öyle. Hepimizin birlikte bu haksızlıklara karşı mücadele vermesi, göğüs germesi gerekir. Çok teşekkürler Sayın Nuray Çevirmen. Zaman ayırdığınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu konuya eğildiğiniz için. Çok sağ olun, var olun.